Merhaba, hepinize yeniden kısaltılmış videomuza başlıyoruz. İlk önce çimdikleme metodu dediğimiz metotla şoklama yapıyorum. Küçük çimdikler, kasla beraber deriyi tutuyorum ve bütün yüzümü hiç boşluk bırakmayacak şekilde çimdikliyorum her bir karesini. Ve bunu yaparken burun nefesleri ve normal nefesler alıp veriyorum. Güzelce ısınana kadar bunu tekrar ediyoruz. Ellerinizi yağladıktan sonra elimin parmaklarımın kenarlarıyla tam alnımı ikiye bölen çizgiyi buluyorum ve nefes alarak bu kemiklerle iyice paralel bir şekilde, unutmayın, şakaklarıma kadar çekiyorum. Nefesi boşaltıyorum. Tekrar nefes alarak ve nefes vererek. Bakın, buradaki gerilmeyi izleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde mimik ifadesi kalmayacak şekilde. Sonra içeri gelecek şekilde kemikli yerler. Nefes alarak yukarı çekiyorum. Saç diplerime kadar nefesi bırakıyorum. Nefes alarak yukarı doğru nefes veriyorum. Bunu lütfen 10-15 tur yapınız. Videoyu lütfen durdurunuz. Çoksa kısa kalacaktır diye düşünüyorum. Şimdi kaz ayaklarını çekeceğiz yine. Parmakların kemikli noktalarıyla nefes alarak. Yine lütfen paralel olarak çekiniz. Nefes alarak, nefes vererek. Yine bunu 10, 20 ne kadar sık yaparsanız o kadar iyi. Geldik göz kapaklarıma stres yaratarak onu güçlendirmeye çalışacağım. Bir direnç yaratarak. M yaparak kaz ayaklarımı açıyorum. Nefes alarak. Nefes vererek kısık bir şekilde bakmaya çalışıyorum. Bunu yaparken alnınızda kırışıklığa sebep olmayın. Yorulunca dinleniyorum. Nefes alarak açıyorum. Nefes verirken böyle hani bir şey göremezsiniz sanki ya da uykudan kalktınız gecenin bir yarısında ya da gözlüğünüz yok. Evet, bunu da yine 4-5 kere çalışabilirsiniz. Videoyu durdurmayı unutmayın lütfen. Şimdi sıra geldi gülme çizgilerine. İki parmağımı yerleştiriyorum.
Diğer parmaklarım çenemin altında. Nefes alarak güzelce yediriyorum. Kulak kenarıma kadar nefesi bırakıyorum. Dikkat etmem gereken şey yukarıda kırışıklığa sebep olmamak ve aynı zamanda paralel çekiyor olmak. Nefes alarak. Bunu da yine 10 tur, 15 tur yapmayı unutmayın lütfen. Videoyu durdurun. Geldik yüz kontürü için tam yüz kontürü. İşaret parmaklarım ve baş parmaklarım dudak kenarından yerini buluyor. Nefes alarak çektim. Bakın hiç kırışıklık yok yüzümde. Şimdi şaşkın surat yapacağım. <gasps> Nefes alıyorum. Nefes verirken. <gasps> Burada nefes alıyor olmam gerekiyor. <gasps> Şaşkın surat yapıyor olmak için. Baktım ki elim kaydı. Tekrar dört köşemi bulmam lazım. Ve <gasps> göz bebekleri yuvasından oynuyor. Ve aynı zamanda <gasps> çok şaşırdım, ağzım açık kaldı. Evet, ifadesini verin ve o ifade yüzünüzde kalmaya devam etsin, o gerginlik. Lütfen videoyu durdurup birkaç kere daha devam ediniz. Geldik. Buradaki çizgileri biraz daha çalışacağız şimdi. Bir elim kalıyor. Nefes alarak çekiyorum, yediriyorum. Ve şimdi biraz daha derin çalışıyorum bu noktaları. Nefeslerim normal akıyor. Baktım ki bir etkisi yok artık. Gerilmiyor. Yanağımı tekrar geriyorum. Evet. Ve aynı şekilde diğer tarafı da ben bir tur göstereyim. Siz yine videoyu durdurarak devam edeceksiniz. Evet. Geldik dudak kenarına. Nefes alarak daire çiziyorum. Ne çok sert ne çok yumuşak. Bu dudaklarımızı renklendirmek, canlandırmak ve konturunu belli etmek amacıyla yapılıyor. Yine en az 10, 15, 20'ye kadar lütfen vaktinizi iyi kullanın. Geldik çene kontürü için. Yağlanmamız gerek. Evet. Nefes alarak çekiyorum. Nefes veriyorum. Nefes alarak. Yine lütfen bunu çok uzun süre videoyu kapatarak devam edin.
Ve geldim. Bu hindi kası dediğimiz kasa. Evet. Darbeli bir şekilde ve sanki bir şeyi silkeleyip atarcasına yapıyoruz. Toplamda 78 tane, 70-80'er tane yapalım. Sonra sağ tarafta aynı şeyi ve sol tarafta aynı şeyleri yapıyorum. Ben kısa kesiyorum. Videoyu durdurup lütfen 70-80 tura tamamlayın. 1, 2 sağ ve sol olmak üzere 3 turu. Ve vagus sinirimizi güzelce yukarıdan aşağı okşuyoruz. Yağlanmayı unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi dekoltem içinde yine paralel olarak parmak uçlarımla nefes alarak çekiyorum. Nefes veriyorum. Nefes alarak çekiyorum. Nefes veriyorum ve nefes alarak çekip nefes veriyorum. Götürebildiğimiz kadar götürüyoruz. Ve timüs bezimizi de aktive etmek için köprücük kemiklerime kadar sert sesini duyacağınız kadar pıt pıtlar. Ve şifa olsun herkese. İyi akşamlar.